Değerli izleyiciler, yeni bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Memur ve emeklilerin merakla beklediği maaş zamları ile ilgili yeni düzenleme için geri sayım başladı. Gözler Ekim ayında açılacak olan meclise çevrilirken SGK uzmanı Emin Yılmaz yeni zamlı maaşları tek tek hesapladı. Masadaki rakam %37,76 ve %49,46. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklaması sonrası yeni memur ve emekli maaşları için hesaplamalar yapılmaya başlandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, yıllık enflasyonun %65 olarak tahmin edildiğini açıkladı. Bunun üzerinden bir hesaplama yaptığımız takdirde %37,76'lık bir zammı SSK ve bağkur emeklisi Ocak ayından itibaren kesin olarak alacak diyebiliriz. En düşük maaş olan SSK bağkur emeklisinde 7500 TL olan maaşların 10.332 TL'ye çıkması bekleniyor. Memurlara ise %49,46 üzerinden bir zam yapılacağı öngörüsünde bulunabiliriz. Bir memur şu anda evli ve iki çocuklu olarak en düşük 22.017 TL maaş alıyorsa maaşı yeni zamla birlikte 32.906 TL'ye gelecek. Bekar bir memurun maaşı ise 20.377 TL'den 30.455 TL'ye yükselecek. Bir memur emeklisi en düşük 9.876 TL maaş alırken onlar da 14.760 TL alacak. Bunun dışında meclisin açılmasıyla bir ara zammında olabileceği konuşuluyor. Ancak bir aylık süre içinde bu söylenen rakamların dışında bir ara zam yapılacağı düşünülmüyor. Sadece Cumhuriyetimizin 100. yıl nedeniyle bir ikramiye olabileceği düşünülüyor. Değerli izleyiciler, konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Kanalıma abone olarak takipte kalabilir, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek sevgiyle, sağlıcakla kalın.